Deep mışıl mışıl uyuyor. Ona bilekliği sorarsam bundan rahatsız olabilir. Kendini nasıl hissediyorsun?
Seni görünce iyileştim canım.
Ay, yavaş.
Biraz yanımda kalır mısın? Böyle bakmaya devam et. Yaralarım kendiliğinden iyileşir.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Bandajı keseceğim.
Aa,
A, a, özür dilerim, çok acıyor mu?
tabii ki hayır. Elleri sihirli olanların dokunuşları acı vermez. Teşekkür ederim.
Deep, şey, e, Sushant'la ilgili bir şey öğrendin mi? Yani Sanaya'yı aradı mı? Onu merak ediyorum da. Hiç haber alamadık. Nerede, ne yapıyor? Umarım Sanaya'nın başına kötü bir şey gelmemiştir. Umarım Sushant'ın anlattıkları doğru değildir.
Lütfen Aarohi, bu konuyu hatırlatma. Sushant kardeşinin öldüğünü nasıl söyleyebilir? Bu davranışı yüzünden neler hissettiğimin kimse farkında değil. Bunu düşünmek istemiyorum. Benim sevgili kardeşim Sanaya artık bu evde değil. Babam onu bulmak için uğraşıyor. Bulunduğu zaman da bütün sorularının cevabını bulacaksın.
Alo Sumeş.
Hey Suşant. Kardeşim, nasılsın? Ne zamandır görüşemiyoruz. Evet, nerelerdesin? Neyse boş ver. Oyunculuk kariyerin nasıl peki?
Oyunculuk kariyerini boş ver. Onun yüzünden her şey mahvoldu. Şu anda başım büyük dertte. O insanlar her şeyimi aldılar. Hatta Sanaya'yı da. Umarım ona bir şey olmamıştır. Bak o insanlar beni öldürecek. Sumeş, beni bir geceliğine evinde saklayabilir misin acaba?
Evet dostum. Tabii ki.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Önce güzel bir yemek yiyelim.
Hmm, sana sormak istediğim bir şey vardı.
Bileklik mi? Bileklik elinde değil, bileğinde güzel görünür. Önce onu tak, sonra sorunu sorarsın.
Bileklikle ilgili konuyu Deep'e nasıl soracağımı bilmiyorum. Zaten Sanaya konusunda çok endişeli. Eğer bileklikle ilgili bir şey soracaksam ne soracağımı dikkatlice düşünmeliyim. Eğer istemeden Deep'i üzersem...
Ne oldu? Neden böyle gerginsin? Hadi bileğine taksana.
Bu bileklik... E bu çok güzel değil mi Deep? Tıpkı düğünümüzde taktıklarımız gibi. Kendime yeni takılar almayı düşünüyorum. Bir de bunu parlattıracağım. Aile kuyumcumuz kimdi?
San kuyumculuk canım. Şoför seni götürür.
Hmm, peki hemen gidip işimi halledeyim.
Çok önemli konuşmalıyız. Hemen odaya gel. Birazdan geliyorum.
Çabuk gel Deep. Çabuk gel.
Dinle, dur biraz. Seni oraya ben götüreyim. Bekle biraz.
Ah, hayır Deep. Sen yataktan çıkma. Daha düzelmedin. İyice dinlenmelisin. Sen dinlen, ben hemen gidip geleceğim. Hı?
Yalnız mı gideceksin? Ama sana söz vermiştim. Ne olursa olsun senin yanında olacaktım. Yani ben de seninle geliyorum.
Deep, sana olmaz dedim. Sen burada kalıyorsun. Bu bir emirdir.
Emir mi? O zaman kalmak zorundayım çünkü hiç kimse eşine karşı gelemez. Tamam. Siz nasıl isterseniz. Tamam, dinleneceğim.
<laughs> Güzel. Görüşürüz.
Sen rahatça takılarını al. Ben de burada rahatça oturup Sanaya'nın Londra'ya gittiği hikayesini uydurayım. Yeter ki önce Prithvi Sushant'tan bir kurtulsun. Ondan sonra her şey düzelecek. Çok az kaldı.
Az önce arkadaşın seni aradı. Hayatını mı kurtaracaksın? O aptal senin hayatının tehlikede olduğunu bilmiyor. Çekinme, rahatça yemeğini ye. Seni aç karnına öldürmek hiç iyi olmaz.
Neden, neden, neden? Bir polis bütün hayatını soru sorarak geçiriyor. Neden? Bu soru beni deli ediyor. Gece gündüz uyku yok. Tam bir noktada olayı anlamaya başlıyorum ama takılıp kalıyorum. Deep ve Aarohi davası karma karışık. Deliriyorum. Katil kim? Hiçbir şey anlamıyorum. Katil Aarohi ise Şimla cinayeti işlendiğinde katil Aarohi Kasol'daydı. Deep katilse ki delilleri o değiştirdi. Şimla cinayeti işlendiğinde o da Kasol'daydı. O zaman kim? Kim katil, kim masum? Hiçbir şey anlamıyorum. Kafa karma karışık.
Efendim, bu sorular bir soruyu daha getiriyor. Hani Aarohi Raichand gezintiye çıkmıştı? Ama Deep Raichand onu aramaya niye buraya geldi?
Sen de neden diye soruyorsun. Zaten bu soru beni deli ediyor, bir de sen neden diye sorma. Şimdi gidin Aarohi ve Deep'i gözetleyin. Attıkları her adımı takip edeceksiniz. Bu neden sorularının cevaplarını mutlaka alacağız.
Peki efendim.
Üzgünüm Deep. Senden bu konuyu sakladım. Neden bilmiyorum ama sana için bunu öğrenmem gerektiğini hissediyorum. Ve bütün gerçeği öğrenene kadar da asla durmayacağım.
Üzgünüm Tara, geciktim.
Neredeydin?
Ne yapıyorsun? Neden her şeyi dağıtıyorsun? Söyle, ne oldu?
Bulamıyorum. Buraya bırakmıştım. Nereye gitti bilmiyorum.
En azından bana aradığın şeyi söyle.
Tanrım, nerede bu? Bilekliğimi bulamıyorum, anlıyor musun? Dinle, çekmecenin üzerine koymuştum. Şimdi yok, her yeri aradım. Eğer onu bulamazsam gerçekten çıldıracağım.
Tamam dur, sakin ol, sakin ol. Gel şuraya otur. Hadi otur. Sakin ol. Burada bir yerdedir. Dolapta olabilir. Ben bakarım. Neden her yere bırakıyorsun ki? Onun yeri bileğin. Hiç çıkarmamalıydın. Sakin ol, bir bakayım.
Aile kuyumcumuz kim?
Aarohi.
Ben burada bilekliğimi bulamıyorum. Sen Aarohi'nin adını ağzına alıyorsun. Seni uyarıyorum. Sana ya. Şimdi hatırladım. Onu öldürmek için odasına gittiğim zaman... Evet, bilekliğim orada, orada kalmış olmalı.
Hayır Tara. Aarohi az önce bilekliği yapan kuyumcuyu sormuştu. Yoksa ondaki bileklik seninki mi?
Lambu, neden hırsız gibi giriyoruz?
Evet.
Biz polis değil miyiz? Göğsümüzü gere gere girmeliyiz.
Şşş, İşimizi dikkatli yapmalıyız. Onu takip ettiğimizi öğrenirse hiçbir sorunun cevabını alamayız. Hala anlayamadın mı?
Haklısın.
Hadi girelim.
Affedersiniz. Siz Bay Hiralan mısınız?
Evet, benim. Peki size nasıl yardımcı olabilirim?
Aa, e, e, ben Aarohi Raichand, Deep Raichand'ın karısıyım.
Hanımefendi, hoş geldiniz. Buyurun oturun. Ne alırdınız? Kahve içer miydiniz acaba?
Hayır, bir şey istemiyorum. Teşekkür ederim.
Doğru zamanda geldiniz hanımefendi. Birçok yeni tasarım geldi. Bir bakın, belki beğenirsiniz.
Hayır hayır, onlara daha sonra bakarım. Çok teşekkür ederim. Size bir şey sormak istiyordum da.
Elbette, buyurun.
Bakın ama soracağım şeyin kesinlikle aramızda kalması gerekiyor. Kimsenin haberi olmamalı.
Hiralal telefonu neden açmıyor?
Hanımefendi, konu nedir acaba?
Ah, ah, evet. Bu bileklik burada yapıldı değil mi?
Evet, bu doğru. Bu bilekliği biz yapmıştık hanımefendi.
E, bu bilekliği Deep Sanaya Raichand adına yaptırdı, öyle değil mi?
Aslında Bay Raichand bu bilekliği birkaç yıl önce yaptırmıştı hanımefendi. Ama kimin için yaptırdığı bilmiyorum.
O zaman bu bilekliği Sanaya için yaptırmıştır.
Evet hanımefendi, Bay Raichand bu bilekliği yirmi gün önce yaptırmıştı. Aynı tasarım olmasını istemişti. Ama kime yaptırdığını inanın hiç bilmiyorum.
Deep neden aynı bileklikten iki tane yaptırdı ki?
Şey, bu benim değil. Bana kalırsa sana yanında değil.
Eğer aynı bileklikten annesine ya da Diya ablaya yaptırmadıysa Sanaya niye yaptırsın ki? Bu bileklik Sanaya'ya mı başka birine mi ait ve üzerindeki kan kimin? Teşekkür ederim.
Alo?
Hiralal. Neden telefonunu açmıyorsun? Sen aklını mı kaybettin? Çok mu paran var?
Ben çok özür dilerim Bay Deep. Aslında ben de az önce eşinizle konuşuyordum.
A, a, yani eşim orada mıydı?
Evet ama çıktı.
Peki sana sana ne sordu?
Efendim, sizin yaptırdığınız iki bilekliği gösterip o bilekliklerin burada yapılıp yapılmadığını sordu bana. Bu arada Sanaya diye birinden de bahsetti. Onun için yapılıp yapılmadığını sordu. Ben de ona kimin için yapıldıklarını size sorması gerektiğini söyledim.
Aman tanrım. Aarohi casusluğa da başlamış. Bu hiç iyi olmadı. Çok kötü. Yoksa Sanaya'nın öldüğüne mi inanıyor? Hayır. Yo hayır. Bu imkansız.
Şşt, sakin ol. Sorun yok. Eğer elimizden kaçacaksa o zaman hep söylediğin şeyi yapmalısın. Ayrıca bu insanlar hiç sadık değil. Her zaman seni arkandan vurabilirler. Onları öldürsen iyi olur.
Lütfen. Neden sürekli onu öldür, bunu öldür diyorsun? Çok istiyorsan beni öldür. Aklına bundan başka bir şey gelmiyor mu senin? Sana kaç kere söyledim. Artık aklından bu düşünceyi çıkar. Anladın mı? Geri kalan sorunlarla ben ilgilenirim. Merak etme.
Bilekliğim nerede?
Bu evde senin bir benzerin var. Ve adı da Tara, anladın mı? Sana da hemen buradan gitmeni öneririm.
Yoksa Sanaya doğru mu söylüyordu? Gerçekten de Deep başka bir kadınla, başka biriyle mi beraber? Ama neden Sanaya'nın penceresinin altındaydı? Ve o kan lekesi. Tanrım, hiçbir şey anlayamıyorum. Ne yapacağım ben? Kim yardım edebilir? Biri yardım etmeli. Sushant. Sushant'ı arayacağım. O her şeyi biliyordur. Onu aramam doğru olur mu acaba? Bu şansı kullanmalıyım.
Deep'in uşağı Prithvi ortada yok. Sumesh'in evine ulaşırsam her şey düzelir. Aarohi? Aarohi neden arar ki?
Sushant, lütfen aç şu telefonu, bana ancak sen yardım edebilirsin. Lütfen.
Bu kesin Deep'in planı olmalı. Nerede olduğumu öğrenmek istiyor.
Telefonu kapattı. Mesaj atayım. Sana ile ilgili bir şey sormak istiyorum. Lütfen beni ara.
Yalan. Bana istediğin kadar tuzak kur Deep Raichand. Ben Aarohi gibi aptal değilim. Tuzağına düşmeyeceğim.
Sushant tam da düşündüğüm şeyi yaptı. Peki kime gideceğim? Galiba bana yardım edebilecek biri var. Alo? Benim Aarohi Raichand. Seninle önemli bir şey konuşmam gerekiyor. Hemen görüşmeye geliyorum. Teşekkür ederim.
Pandit, Aarohi Raichand birini aradı ve onunla görüşmeye gidiyor. Büyük bir balık yakalayacağız Pandit. Hadi durma, hemen peşinden gidelim.
Prithvi, başka bir sorun daha çıktı. Tara'nın bilekliği Aarohi'nin eline geçti ve bilekliğin kime ait olduğunu bulmak için her yeri dolanıyor. Sanaya'nın ölümüyle ilgili bir şeylerin peşinde ve o bileklikle ilgili her şeyi öğrenmeye çalışıyor. Prithvi, bir şeyler yap. Ve Sushant'ı bul. Aarohi'nin gerçeği öğrenmesi için mutlaka ona yardım edecektir.
Suşant kimseye bir şey söyleyemeyecek. Burada. Sanaya'yı bulmaya çalışıyor ama şimdi kendisi onun yanına gidecek.
Tamam. Kuyumcu. Aarohi kuyumcudan nereye gidebilir? Yoksa polise gitmiş olmasın?
Hmm.
Sabahtan beri peşindeyiz efendim. Aarohi Raichand bir kuyumcuya gitti. Kocasının elindeki iki bilekliği kimin için yaptırdığını öğrenmeye çalışıyordu.
Efendim, Deep Raichand. Köy konseyi başkanıyla akraba olmalı. O başkan da her şeyden iki tane alırdı. Biri kendi karısı, öbürü de sevgilisi için.
Öyle mi? Doğru.
Ben de bundan şüpheleniyorum.
Evet.
Deep Raichand'ın başkasıyla ilişkisi var efendim.
Evet. Evet. Tahminlerime göre efendim Aarohi Raichand, Deep Raichand'a bu yüzden kızgın ve ona bir ders vermek istiyor. Doğru dürüst duyamadım ama galiba biriyle buluşmaya gitti. Onu takip ettik efendim. O önde biz arkada, o önde biz arkada, o önde biz arkada, o önde biz arkada. Aa efendim sonra gördüm ki...
Onu kaybettik efendim. Eh.
Aa, ah.
Sizi aptal herifler. Gözünüzü dört açın. Şimdi defolun.
Efendim, bir kadın sizi görmek istiyor.
Gelsin. Sen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.